Amasya'yı balığa doyuracağım. Herkes yesin diye Ekim ayı boyunca bir ekmek arası alana bir ekmek arası bedava. Bıkmadınız mı tavuktan, kuzudan, etten? Mahrum kalır mı insan böyle nimetten? Doldur doldur doldur, ay maşallah, ay maşallah. Vay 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 Demet ablam hoş geldin. Balık satışımız hariç restorantımızda da hizmet veriyoruz.
Pişmiş ne kadar?
Kaç para vermek istersin mesela? <laughs> 1,5 kilo da Berat Bey'in vardı. Tabii. Nereye göndereceğiz? Tavuktan, kuzudan, etten. Mahrum kalır mı insan böyle nimetten?
Tabii tabii. Tabii bakacağız. Bazı balıkçı arkadaşlar kampanya yapmış galiba. Bizi de biraz ufak tefek karalama kampanyası başlamış. Biz de kampanya yapıyoruz abi. Biz 6 ay değil 12 ay buradayız. 12 aylık kampanya. Kaç para abim sucuk? 800 lira abi. 800 değil abi, 500 lira. Yetmez, gel baba buyur. Kampanyamızı yaptık. Tavukta da yapalım mı abi? Yapalım. Paketimiz kaç para? Değil abi. 130 değil, 80 lira. Sor. <laughs>
Amasya'yı balığa doyuracağız dedik. Şimdi de kampanyamızı yıl sonuna kadar uzatıyoruz. Bir ekmek arası alana bir ekmek arası bedava. Hamsi porsiyon 200 lira. Kampanyamız yıl sonuna kadar geçerli.
Bazı balıkçı arkadaşlar kampanya yapmış galiba. Biz de biraz ufak tefek karalama kampanyası başlamış.
Gömlek giymiş de çıkmış lan bu. <laughs> Görüyorum, arttırıyorum. Kasım ayında başlayacağımız kampanyalarla muhteşem hediyeler dağıtacağız. Ayrıca 6 ay değil 12 ay buradayız. Yazın da kavun karpuz satıyoruz. Benden oyun oynanır mı lan? Lan benim babam değil dedem de balıkçıydı oğlum. Kampanyalara devam ediyoruz. Bu şarkıyı dinlesin.
Yoluma çıkmasan iyi edersin.
Abi hazır.
Sözlerim kalbini mi kırdım, affedersin.
Temizlensin abi. Abi ben olmadan olmuyor bak, telefon çalıyor, paralar kaçıyor yani. Haftada 3 gün balık, ömür boyu sağlık abi.
%100 dana sucuğumuz 800 liradan 500 lira. Tavuk paketimiz 130 liradan 80 liraya. Bütün halkımız yesin diye.
Restorantımızı tanıtalım diye bir video çektik. Video çekince o da 160-170 bin izlendi. İkinciye kampanya yapalım dedik. Bir anına bir bedava. Porsiyon 200 lira diye. O sırada da orada aklıma geldi. Bıkmadınız mı tavuktan, kuzudan, etten? İnsan mahrum kalır mı böyle nimetten dedim. O bana, ben ona derken ortalık karıştı. İşte arkamızdan konuşuyorlar dedi. Sonradan biz ona çektik, o bize çekti derken iş buraya kadar geldi abi. Hamsi bol bu sene, fiyatlar uygun abi. 200'ü geçmiyor. 150, 100, 200 arası gidiyor. Abi bir şey demedik, o bize salladı, biz ona salladık öyle üslubunca yani. De halk yararlandı abi. Ekmek arası bir yanına bir bedava devam ediyor. Yıl sonuna kadar uzattı. Ahmet'e de bakacağız şimdi neyi nereye kadar uzattı abi, göreceğiz.
Bir paylaşımını gördüm. İşte orada bıkmadınız mı etten, tavuktan, kuzudan deyince otomatikmen üstüme alındım yani abi, biz bu sektörde yıllardır olduğumuz için. O da sağ olsun boş bırakmadı, karşılığını verdi. Devamı da gelecek gibi herhalde. Turan Bey de boş durmayacak hala. Biz de karşılığını her zaman vereceğiz. Yine de kazanan halkımız olsun diyorum. Kim pes edene kadar, pes edip yeter ben yoruldum diyene kadar bu çekişime devam edecek. Daha çok planlarım var. Bence benden korksun.
Ekmek arası bak. Balık kaç para?
150 lira efendim. 150 lira. Bir alana bir bedava.
Tavuk yiyeceğine balık ye.
<laughs> Ahmet.
Bu mevsimde en iyi besin değeri olan yiyecek olan şey balık. Tavuktan iyi yani şu anda. Balık gibi nimet var mı? Hem balıkçılardan hem tavukçulardan daha fazla indirim bekliyoruz. Halkın daha fazla yemesi onlar için de iyi olur, halk için de iyi olur.